Türkiye Gençlik Birliği olarak eğer gericilik 19 Mayıs'ı yasaklıyorsa biz de 19 Mayıs 2012'yi Gençliğin Diriliş Günü olarak ilan ettiğimizi açıkça belirtiyoruz. Aslında kamuoyunda bir şaşkınlık gözleniyor ama AKP'den ne bekleniyordu? Biz de onu soruyoruz. 19 Mayıs'ı emperyalizme karşı bağımsızlık günü olarak kutlaması mı bekleniyordu AKP'nin? Ya da AKP'nin 19 Mayıs'ı şeyhlerin, şıhların, cemaatlerin, tarikatların marabası, kulu, kölesi olmaktan vatandaşlığa geçtiğimiz gün olarak kutlanması mı bekleniyordu? Onun en önemli adımı olarak kutlanması mı bekleniyordu? Biat kültürü yerine hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen bir neslin yetiştirileceği çağın başlangıcı olarak kutlanması mı bekleniyordu? Biz zaten AKP'den 19 Mayıs kutlamasını beklemiyorduk. Ama bu cüretli adamına karşı 19 Mayıs'ı tıpkı 29 Ekim'de yaptığı gibi, biliyorsunuz 29 Ekim kutlamalarında büyük ölçüde yasakladı. Çeşitli gerekçeler göstererek, gerekçe çok. Her zaman gösterebilir bir yığın gerekçe bularak. 19 Mayıs'ı da yasaklamasına karşı biz de 19 Mayıs 2012'yi Gençliğin Diriliş Günü olarak ilan ediyoruz. AKP aslında bir cemaatler, tarikatlar koalisyonudur. Amerika'nın özellikle Orta Doğu ülkeleri için yürüttüğü Ilımlı İslam Projesi'nin Türkiye'deki şubesidir. Türkiye'deki müdürlüğüdür Ilımlı İslam Projesi'nin. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Libya, Suriye, Irak işgallerinde ve Suriye'ye yapılan operasyonlarda görevini Amerika açısından layıkıyla yerine getirmektedir. Ve yıkılan cumhuriyete son darbeleri vuran gerici bir iktidardır. Dolayısıyla biz AKP'den 19 Mayıs'ı zaten kutlamasını beklemiyorduk. Şimdiden gençliğe şu çağrıda bulunuyoruz. 19 Mayıs 2012'de hep birlikte güçlü, görkemli yürüyüşe herkes hazır olsun. Birinci kararımız budur. İkincisi, Viva 19 Mayıs, Yaşasın 19 Mayıs başlığıyla dünyanın bütün gençlerini İstanbul'a topluyoruz. Toplam 30 ülkeden yaklaşık 120 gençlik kurumu temsilcisini İstanbul'da ağırlayacağız. Onun şimdiden hazırlıklarına da başladık. Dünyanın bütün gençlerini İstanbul'da topluyoruz. Kurultayı, forumu, Anti-Emperyalist Öğrenci Forumu. Şenliğimizin başlığı ise Yarının Provası, üst başlık. Geleceğe Söylenen Şarkılar başlığıyla da büyük bir 19 Mayıs'ta yürüyüşten sonra da büyük bir şenlik düzenliyoruz. Bu şenlikte uluslararası camianın tanıdığı önemli isimleri, Ve çok sayıda sanatçıyı ağırlayacağız. Uluslararası kamuoyunun tanıdığı, özellikle Bush'un kafasına ayakkabı atan isim Ezzeyt, Şili'de öğrenci eylemlerinde ön plana çıkan Camila, anti-emperyalist fikirleriyle ön planda bulunan Diego Armando Maradona ve Michel Moore gibi isimleri de İstanbul'da ağırlamak için çeşitli çalışmalara şimdiden başladık. Dolayısıyla toparlamak gerekirse 1, 17-18 Mayıs'ta büyük bir Uluslararası Anti-Emperyalist Gençlik Forumu, 19 Mayıs'ta dev bir yürüyüş, arkasından büyük bir şölenle birlikte 19 Mayıs'ı coşkulu, kararlı bir şekilde kutlayacağız. Buradan da gençliği, çılgın Türkleri şimdiden göreve çağırıyoruz. İrademiz ve coşkumuz 19 Mayıs düşmanlarının gözlerini kamaştıracaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.